Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün çok güzel bir yeri keşfetmeye geldik. Muhtemelen bizden önce Kristof Kolomb buradaydı. Ya da değildi. Ee, arkadaşlar burası Çifit Adası. Çıfıt Kalesi Adası diye geçiyor. İzmir'de bir yer. Ee, şimdi buraya e, de, karadan adaya yürüyüş yolu var. Şimdi oradan geçeceğiz. Ee, gelin yavaştan geçelim karşıya. Adanın tepesini vesaire her yeri e, gezeceğiz ve keşfedeceğiz. Merak eden arkadaşlar için çadır kuruluyor mudur, şu mudur, bu mudur hepsine bakacağım. Tepesine kadar tırmanacağım, rahat olun. Acayip bir rüzgar var. Umarım sesim şu an geliyordur. Gidelim o zaman. Let's go. Arkadaşlar internette okudum. E, bu kadar hızlı debisi yok normalde ama e, bayağı bir rüzgar var. Onun için biraz e, debisi yükselmiş ve zemin kaygan. Dikkatli dikkatli gitmek gerek. Dikkatli dikkatli nereye bastığınızı göre göre gitmemiz gerek. Biraz uzun bir yolculuk olacak gibi. Şuradan ya. Şuradan. Çok iyi ya. Gerçekten enteresan bir yer. Oo, dalgalar sert vuruyor. Ve gerçekten enteresan bir yer. Oraya baktık, buraya baktık, devam. <laughs> Resmen şu an Bill Grills'le kameramanı gibiyiz. Harika. Arkadaşlar suyun içerisinde böyle yarıklar falan var kayaların arasında. Oh yeah. <laughs> Hakikaten güzel. Dalga çok güçlü vuruyor ama. Yavaş yavaş, gıdım gıdım. Acele etmeden. Çok güzel. Uh. İlerliyoruz, ilerliyoruz. İyi gidiyoruz. Zaten az kaldı. Bence müthiş gidiyoruz. Evet, evet. Arkadaşlar zemin bayağı kaygan. Yani bayağı şu an ip üstünde cambazlık ediyor gibi hissediyorum kendimi. Resmen şu an Into the Wild sahnesi çekiliyor. Nehrin karşısına geçmemiz lazım gibi bir his. Uh. Uh. Mikrofonumu ıslatmayın aman. Burada kapatmam lazım.
Arkadaşlar ciddi pis bir yoldan tırmandım. Ee, ve gerçekten de zor bir yolmuş aslında. Ama Likya yolunu daha geçtiğimiz kış yürüdüğüm için ee, çok da zorlamadı ama hakikaten zor bir yol. Sakın ha sakın benim gibi sadece bir terlikle gelmeyin. Ben deniz geçeceğimiz için mecbur terlik getireceksiniz. Ama e, buraya tırmanmak istiyorsanız çantanıza bir ayakkabı da mutlaka getirin. Şu an benim ayaklarım, e, bunlar çakma Crocs'lar. E, ayaklarım şeyin içinde, e, terliğin içinde dans ediyor yani. Ama gel gör ki şu manzaralar özleniyor abicim.
Tahminim dolana dolana ee, zirveye çıkaracak diye düşünüyorum. Adanın öbür tarafına vermiyordur diye düşünüyorum. Ee, tahminim öyle. Şimdi buradan bir yol gidiyor. Bence bu yol bizi zirveye çıkarmaz. Şuradan bir ara patika vardı gibi. Bence bizi zirveye burası çıkaracak. Zirveyi çok merak ediyorum. Genelde de böyle bir tırmanış, daha doğrusu ilk defa gittiğim bir yer varsa zirveyi görmek isterim yani. Şu anda bak e, dikey çıkıyorum. Terliklerim haliyle beni geri geri atıyor. E, çünkü ıslaklar. Gerçekten şu yaptığım çok saçma. Sakın ha yapmayın yani. Evet, bence de buradan bir yerden zirveye çıkılıyor olsa gerek. Dediğim gibi buraya çıkmak istiyorsanız burada bir ayakkabı şart. Net bir şekilde şart yani. Hava çok sıcak. Suyu Berker'le Yıldız'a bıraktım. Ve tırmanıyorum. Harika ya. Aşırı zekiyim. Hoppa. Huh. Burada yol yok. Buralarda da yol yok. Şuradan bir şey gidiyor gibi. Şu aradan bir yere çıkıyor gibi. Evet. Burayı deneyeceğim. Hmm. Dalların gürlüğünü görüyorsunuz şu an. Kendime çevireyim de iyice görün. Hmm. Ah. Bırakın beni çocuklar, bırakın beni. Yani zirveye çok kalmamış olsa gerek. Bir de böyle yerlere tek başınıza çıkmayın arkadaşlar. Arkadaşlarınız varsa onlarla çıkın. Net bir şekilde bunu söyleyebilirim. Gel de şimdi buraya elinde kamerayla çık. Çıkacağız. Nereden tutunabiliriz? Nereye basabiliriz? Hmm. Tutundum galiba. Hoppa. Terliğim sıkıştı. Hadi evlat çıkarsın. Hadi evlat. Çıktın. Çok güzel.
<laughs> Bir yandan da aşırı zevkli bir şey. Ormanda tek başına bir yerlere tırmanıyor olman, bilmediğin bir yere gidiyor olman aşırı... Aha. Aman ha mikrofon. Aman ha mikrofon. Aşırı zevkli bir şey. Zirveye çok az kaldı. Hissediyorum, sadece yolu kaybetmemem lazım. Evet, umarım sesim şu an iyidir. Şöyle bir gürlükten geldim. Sadece yolunu kaybetme Ertan, o kadar. O kadar. Çünkü böyle yerlerde yolunu bir kaybedersen muhtemelen uçurumla baş başa kalır, tekrar gerisin geri tırmanmaya başlarsın. Burada bir yol gibi bir şey var. Aha, zirveye geldik arkadaşlar. Türk bayrağı var. Zirveye geldik. Ama zirveye geçiş. Oha! Oradan mı geçeceğiz lan? Şu kenarda bir geçiş var gibi ama çok da geçişe de benzemiyor yani. Bu ne lan? O acayip bir yer. Hakikaten acayip bir yer. Hadi bakayım, ölebiliyor muyum onu deniyorum şu an. Bir ayağımı atayım şöyle. Sağlamız. Hoppa. <laughs> Çok iyi ya. Çok iyi. Zirveye geldik arkadaşlar. Oha. Ciddi tırmanmışız. Burada bir kale varmış. Ana. Gençler bu ee, kale tepe demelerinin sebebi bu herhalde. Burada bir kale varmış. Bak haberim bile yoktu vallahi. Burada bir kale varmış. Evet. Şimdi şu Türk bayrağının oraya gidelim bakalım. Oha! Otomobil yapmışlar. <laughs> Bunu buraya çıkarmış olamazlar. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Vallahi helal olsun lan. Yok abi, buraya mümkün değil taşınmaz. Bunu burada yapmışlar <laughs> bence. Oo, şöyle bir yaklaşım bakalım ne var ne yok. Hmm, ya çok da tehlikeli hareketler yapmayayım. Tek başımayım. Abi bu ne? Abi bu ne? Şaka mı bu?
Of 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 of. Tamam, çok daha fazla yaklaşmayacağım. Şu an bana ekrandan kızıyorsunuz gibi hissettim çünkü. Daha fazla yaklaşmayacağım uçuruma ama acayip bir yer abi. Hakikaten acayip bir yer. Wow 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 wow. Oo, yürüdüğümüz yolu göstereyim size. Müthiş görünüyor. Sağımız solumuz uçurum. Hadi hayırlısı. Müthiş görünüyor. Wow. Abi hakikaten çok iyi bir yer ya. Çok çok iyi bir yer. Burası benim için bu yılın keşfi oldu. Tabii keşif derken buraya gelen giden insanlar var. Ee, keşfedilmemiş bir yer değil. Ee, tabii ki az ama muazzam az. Ee, sadece şu an bizim çocuklar nerede onu merak ediyorum ben. Tırmandığım yerde şu eteklerden tırmandım geldim. Abi çok enteresan bir yer. Şimdi arkadaşlar yavaştan iniş kısmına geçiyorum. Sizi biraz şöyle gezdireceğim tabii. Muazzam rotalar. Ya şuraya baksana abi. Ya az önce mikrofon uçtu, zor tuttum. Şuraya baksana baba. Böyle bir şey yok yani. Hakikaten efsane. Hakikaten efsane. Çok hoşuma gitti. Ee, ama artık dönüş vakti. Ee, yavaştan döneyim. Çünkü tırmanmam e, çaktırmadan bir buçuk saatimi almış. E, inişim de bayağı uzun sürecek bu terliklerle. O yüzden ne yapıyoruz efendim? Ee, Tantin Dağcılık Kulübü gururla sunar. Yavaştan inelim. Yine inmek her zaman beni daha çok korkutur. Abi şuraya baksana, burada nereden geçeceğim ben? Az önce de geldim ama burası kalenin bir şeyi arkadaşlar. Oğlum çökmezsin değil mi lan? Burası kalenin delhizi mi derler bilmem nesi muhtemelen. Evet, emin adımlarla karşıya geçtik. Yani şurayı kazsak bir şey çıkar yani. Şimdi emin adımlarla inişe geçiyoruz arkadaşlar. Ya umarım sesim iyi gelmiştir ya. Yani o kadar rüzgar vardı ki. Ah, umarım sesim hala da o kadar rüzgar var ki. Umarım sesim iyi gelmiştir. Siz de görün istedim yani burayı. Ee, zirvede çöp falan yok herhalde, çok fazla çıkan da yok. Normalde e, insanların uğradığı yerlerde çöpler çok olur. Burada hiç çöp görmedim yukarıda. Ee, aşağıda vardı ama burada hiç yoktu. Şimdi gidiş vakti. Şu, şu uçsuz bucaksız güzelliğe bakın ya. Sen nesin be?
Oradan inişin bir faydası yok. Burası değil. Rüzgar <laughs> yordu beni rüzgar. Beni rüzgar yordu resmen. Şuraya geleceğim ama şuraya da bakacağım. Buraya da bakacağım. Ha, orada bir şey var. Şu uçta bir şey var, oraya gideceğim. Ne olduğunu merak ettim. Ah. Bir yer var arkadaşlar. Böyle bir dehliz var. Bu ne ya? Şu an var ya, acayip meraklıyım. Oha! Oha! Bu ne? Abi uçsuz bucaksız bir boşluk. Muhtemelen denize kadar iniyor şurası. Oo. Oo. Evet, biraz ürkütücü. Bu ne ya? O aşağı inmenin keşke bir yolu olsa. Bak burada bir düzlük var. Koşarak geldik. Şaka yapıyorsun ya. Bu ne? Uçuruma çok yakındım. Eğilerek bakıyordum. Ee, mikrofonum aşağıya düştü. Şu andan itibaren mikrofonum yok. Aşağıya düştü. Resmen aşağıya düştü. O uçuruma düştü. Küçük bir mikrofondu. Rüzgar bir vurdu, attı üstünden. Ee, mikrofon da gitti. <laughs> Vay arkadaş. E, muhtemelen ta suya kadar da indi yani. Orada kayalara çarptı çarptı parçalandı. Muhtemelen suya kadar da indi. Yapacak bir şey yok. Çok meraklı olursan, çok yaklaşırsan ee, böyle şeyler başınıza gelir. <laughs> Ne olsun, ne yapalım? Ne yapalım?
Bakacağız. Boya V M üçte U olması lazım. Yani Lightning girişli bir mikrofon. Ee, uçtu aşağıya. Ah, dönüş yolundayım. Farklı bir rotadan iniyorum. Umarım çıkıyordur oraya. Sahile iniyordur umarım. Farklı bir yol. Ama gayet düz görünüyor. Geldiğim rotadan çok daha kolay bir rota gibi görünüyor. Mikrofonum gitti. <laughs> Ya eğilip bakmak ne ya? Eğilip ne bakarsın be adam ya? Uçurum aşağısı ya. Geri zekalı Ertan. Ah, aşağıda açarım tekrar.
<laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Aşağı inince maalesef şey yapamadım, video çekemedim çünkü çok rüzgarlıydı ve telefona çatır çutur sesler geliyordu. O yüzden aşağıda video çekemedim. Gittiğim yerin adı Çıfıt Kalesi Adası arkadaşlar. Ben burası hakkında pek bir şey bilmiyorum. Sadece önceden Korsan Kalesi'ymiş burası. Orada korsanlar yaşarmış ve bir kale kalıntıları var gösterdiğim üzere. Ee, bilen varsa yorumlara yazarsa, daha önce giden varsa ya da e, yorumlara yazarsa sevinirim. Çadır kurulur mu? Çadır kurulabilir. Çok da güzel kurulacak yerleri var. Ancak şu anda e, orası kapalı arkadaşlar. Çeşme yangınlarından ötürü e, Çıfıt Kalesi yolu en başından beri kapatılmış. E, bilginiz olsun. Karavanla falan gitme lüksünüz yok yani. Biz dönüşte jandarmaya denk geldik. O söyledi bize, dedi, siz buraya nasıl geldiniz diye. E, durumlar böyle arkadaşlar. E, gelin benim öküzlüğüme. Bayağı uçurumdan aşağı sarkıp acaba burada ne var diye bakarken, çünkü bayağı çekiyor uçurum insanı, yani bir bakmak istiyorum, neden bilmiyorum. E, bakarken bir rüzgar esti, mikrofonu aldı götürdü. E, güzel de bir mikrofonum vardı bence. O fırtınada ben izledim, yani ses gayet temiz gelmiş bence. E, ve şey gitti yani, mikrofon gitti. Mikrofonunu satan arkadaş varsa e, iletişime geçsin, ben de almak isterim, satın almak isterim. Onun dışında e, Instagram'dan mesaj atarsa sevinirim. Onun dışında arkadaşlar videoyu e, burada arkadaşımın evinde bitirmiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. E, muhakkak abone olun. Hatta videoyu da beğenin lütfen. E, çünkü bayağı zorlu bir tırmanıştı benim için. Bir de oranın aslında <laughs> bir, bir öküzlüğüm daha var. Bir de oranın aslında kolay bir çıkış rotası varmış. Ben inerken fark ettim. Ben tırmanırken sağa sola baktım, yol falan yok. Biraz yürüdüm, yol falan yok. Dedim ben şuradan tırmanırım. Hayvan gibi tırmandım. İnerken lay lay lom yürüyerek indim. Yani iniş rotasını, iniş rotasında e, asıl yolu buldum. Durumlar öyle biraz karışık yani. E, kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlarda buluşalım. Bay bay.